Merhaba sayfamın değerli takipçileri. Uzunca bir aradan sonra gene sizlerdeyim. Görmüş olduğunuz gibi ben mum çiçeklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şu özel türü, bu da normal türlerden arkadaşlar. Bunlar halk arasında mum çiçeği olarak biliniyor. Fakat bilimsel adı Hoya Carnosa olarak biliniyor. Çok güzel çiçekler açıyor. Üretimi de oldukça kolaydır. Fakat size şuna da değineyim arkadaşlar. Mesela şu uç kısmını ellemeyeceğiz. Bakın şu uçtan verdiği sürgünü ellersek bu büyümüyor arkadaşlar. Biraz daha büyüsün, zaten ben bunu tele sardıracağım. Ya da yer müsait olursa, ama saksısını hiç değiştirmemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere şöyle göstereyim saksısı, bakın ne kadar. Görüyor musunuz? Böyle bu küçük saksı buna bayağı, nasıl diyeyim, bayağı bir müddet büyüyene kadar gidecek. Büyük saksıları sevmiyorlar ve çiçek açmıyorlar büyük saksılara ektiğimiz zaman. Çok ince ve narin kök yapıları var. Onun için fazla büyük saksılara kesinlikle ekmeyelim mum çiçeklerini. Hem de çiçek açması zorlaşıyor. Şimdi mesela bu bayağı bir boyattıktan sonra bunu ben bir tık daha büyük saksıya alabilirim. Yani fazla şöyle şurada gördüğünüz gibileri almam. Çünkü o zaman çiçek açmaz ve de şu uç kısımlarını değersek şu sürgününe görmüş olduğunuz gibi bu sefer vermiyor. Böyle nasıl diyeyim, boyatmıyor arkadaşlar. Şurada ben sizlere yapraktan çoğalttıklarımı göstereyim. Komşumdan almıştım arkadaşlar. Olur mu dedi. Hem de şöyle bakar mısınız? Bir pet şişe, su şişesini kestim. Ağız kısmında böyle o kadar kolay oluyor ki nasıl diyeyim köklendirmesi. Şurada bardakta da var. Ondan da göstereceğim sizlere. Bakın. Görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl köklenmiş? Bu ne kadar zaman içinde oldu biliyor musunuz? Bu kök vermesi. 2 ay zaman içinde bu kadar bu kökleri verdi. Bu iki yaprakta bakıyorum, bilmem şöyle gösterebiliyor mu? Tam ekran alabiliyor muyum? Görüyor musunuz? Çok güzel kökler vermiş, hem de çok sağlıklı. Ama gördüğünüz gibi bu suyu değiştirmiyorum arkadaşlar. Azaldıkça azaldıkça üstten üstten azar azar ilave ediyorum. Bunun içinde hormon olduğu için kesinlikle bu suyu döküp de mesela temizleyeceksiniz. Bunu ben temizlemek istiyorum. Bir başka ayrı bir kaba dökerim. Bunu güzelce temizlerim. Gene o suyu bunun içine bırakıp bunu gene içine aynen böyle bırakıp köklenmesini beklerim. Şurada da bakın arkadaşlar, bardağa koydum. Şurada 3 yaprak var. Onu da çıkartayım da göstereyim en güzeli sizlere. Bak şimdi görüyorum nasıl köklenmiş. Ama aynı zaman içinde ben bunları koydum. Bakın bunlarda bir şey yok.
Evet, nedense. Diyorlar ki yapraktan ürettiklerim bazı arkadaşlar, yapraktan ürettiklerimiz çabuk büyümüyor. Oluyor arkadaşlar. Evet, büyüyor. Ben daha önce de yaptım çünkü. Benim öyle de var böyle yapraktan üretip çoğalttıklarım. Ama nasıl diyeyim? Mesela dalından, bir tanesinin dalından kesip de üretmemize benzemiyor. Dalından alıp da üretirsek daha çabuk büyüyor. Fakat böyle yapraktan ürettiğimiz zaman biraz baya baya da zaman alıyor. Bir de suda köklendirirken bütün çiçekleri arkadaşlar kesinlikle kesinlikle fazla suyun içine bırakmayalım. Görüyor musunuz? Şurada ben gösterebiliyor muyum? Bakın hemen kökleri. Şöyle ben bu bardağı doldurmuş olsaydım arkadaşlar bu çürürdü bunun içindeki. Herhangi bir nasıl diyeyim, herhangi bir çiçeği, herhangi bir bitkiyi köklendirmek istediğiniz zaman kesinlikle kesinlikle fazla suyun içine bırakmayın. Ama ben şu pet şişeyi çok sevdim arkadaşlar. Böylelikle bunun içinde böyle mesela menekşeler de çok güzel oluyor. Menekşe yapraklarını hemen böyle bunun içine bırakıyoruz. Öyle de yaptım. Çok memnun kaldım. Artık şimdiden sonra benim bu en büyük şeyim oldu. Bunda böyle yani pet bardağı keserek, aman bardağı demişim, pet şişeyi keserek böyle <laughs> üreteceğim. Çok çok güzel oluyor. Fazla nasıl diyeyim, böyle yaptığımız zaman içine bıraktığımız bitkinin gövdesi girmiyor. Hemen dip kısmı suya değdiği için çok güzel köklenme sağlıyor. O dediğim gibi o menekşelerde de ben bunu gördüm. Bu mum çiçeğinde de çok çok hoşuma gitti. Yani artık diyorum ya, şimdiden sonra böyle bardaktansa onun içinde çoğaltmak benim daha da hoşuma gitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun da çok güzel yaprak dokuları var. Bir de bu mum çiçeklerine şekerli su veriyorlar açmak için. Tamam, şekerli su vermek çok çok iyi ama bunu abartmayalım arkadaşlar. Neden diye derseniz fazla şekerli su verdiğimiz zaman bitkimizin toprağı sertleşiyor. Toprağı sertleştiği zaman nasıl diyeyim, böyle taş gibi oluyor bitkimizin toprağı. Onun için fazla şekerli su vermeyelim. 2 ayda bir, 3 ayda bir verebiliriz. Ama nasıl diyeyim, bunu 15 günde bir, ayda bir kesinlikle kesinlikle yapmayalım arkadaşlar. Çok çok da narin kök yapıları var. Bir de dediğim gibi bunun çiçek açması için en püf noktası bu saksısının bol bol güneş alması ve bir de görmüş olduğunuz gibi küçük saksılara ekilmesi. En püf noktası bu mum çiçeğinde çiçek açmak için budur arkadaşlar. Bir de fazla suyu da sevmiyor. Toprağı tam kuruduktan sonra sulayacağız. Bol aydınlık, bol güneş alan yeri çok seviyor. Açık alanda da, açık havada da yetiştirebiliriz. Mesela balkonumuzda falan, açık balkonlarımızda yer varsa. Ama tabii ki nasıl diyeyim, Hava soğukları eksilere falan indiği zaman soğuğu hiç sevmiyor. 20 derece bu mum çiçeğinin bulunduğu ortam 20 derecenin altına düşmemesi gerekiyor. Ona çok çok dikkat edelim. Yani kışında 10 derecenin altına düşmesin. Yazında yani 20 derecenin altına düşmesin. Bu saksı ne kadar güneş alırsa bunun hem gelişimi çok güzel oluyor hem çiçek bir an önce de çiçek açması daha iyi oluyor. Buna çok dikkat edelim. Bazıları diyor benimkisi açmadı, benim mum çiçeğim neden açmıyor? Bu saksı bol güneş almazsa açmaz arkadaşlar. Bir de dediğim gibi suyu fazla sevmiyor. Bol güneşi çok seviyor. Suyu fazla sevmiyor. Bunlara, bu mum çiçeğine bakarken bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Üretimi de dediğim gibi şöyle yapraktan da üretebilirsiniz. Şöyle dibinden mesela bunun vermiş olsaydı sürgün, buradan ayırarak veyahut dalı olsaydı dalından kopartarak, direkt toprağa gömerek ya da böyle suya bırakarak da köklendirerek de ekebilirsiniz. Mesela şimdi bu çok uzarsa ben bunun şu uç kısmındaki verdiği filizden alarak bunu direkt toprağa da gömüp ekebilirim. Suya da bırakıp köklendirerek ekebilirim. Yani ikisinde de oluyor. Peki toprağı nasıl olmalı mum çiçeğimizin? Torf toprak arkadaşlar. Torf toprağın içine bir miktar perlit, vermikülit, en ideali suyu geçirgen bir toprak olması gerekir ve saksılarımızın alt drenaj delikleri her zaman için ben bunu dile getiriyorum. Mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor. Yani suyu güzel tahliye etsin, bitkimiz çürümesin. Yani bunlara dikkat ettiğimiz zaman, bu da benim ne kadar zaman içinde böyle bu oldu. Bunların gelişme zamanları kışın gelişmiyorlar arkadaşlar mum çiçekleri. Yazın gelişirler. Yani en fazla bu da 3 aylık falan, 3-4 aylık. Bakar mısınız ne kadar güzel gelişti. Ama bunun gelişimi tabii ki sonbaharla birlikte duracak. Sonbaharda Aralık ayı gibi durur. Mart gibi gene başlar yani böyle kendini geliştirmeye. Onlar da kışın dinlenmeye giriyor. Onların da tabii ki bizim gibi dinlenmeye ihtiyacı olduğu için. Ama dediğim gibi bol aydınlık yerlerde bakarsanız sizinkiler de daha güzel olacak. Açık ortamda da bakılıyor. Sıcak yerlerde de ben çok yerlerde gördüm böyle, nasıl diyeyim, Ege, Akdeniz gibi yerlerde hep bahçelere ekmişler ve de nasıl güzel olmuş, nasıl da güzel çiçeklenmişti. Ben hayret ettim. Demek ki yani ılıman iklimlerde bir şey olmuyor ama hava soğukları eksilere indiği zaman tabii ki o zaman koruma altına almamız gerekiyor. O kadar fazla da narin bir çiçek değil yani mum çiçeği. Bir de eski, yani çok eski yıllardan beri bilinen bu mum çiçeği. Herkes hemen hemen, belki de hemen hemen hepinizin evinizde de vardır bu mum çiçeğinden. Bir de çiçek açtığı zaman o kokusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Anlatamam, anlatamam, böyle misler gibi bir kokusu var. Yani çok değişik. Bence her evde olması çok çok güzel olur.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Bilmem değinmediğim konular oldu mu? Değinmediğim konular varsa yorumlar kısmından buna da değinmediniz diyerekten ben bunları çok sevindiğim için böyle yapraktan ürettiğimi, gelişimini ben gene sizlerle bunu ekeceğim. Ben şimdi şunu ekeceğim, bu köklenmişi. Bunları ekmem daha. Bunlar daha tam kök vermemişler. Bunu ekerim. Gelişimini gene inşallah sizlerle birlikte ya short videolarda paylaşırım ya da böyle ayrı bir video çekerek sizlerle muhakkak paylaşmak istiyorum. Çünkü çoğu arkadaşlar diyor yapraktan oluyor ama üremiyor diyorlar. Bakın nasıl üreyecek, inşallah Rabbimin izniyle çok çok güzel oluyor. Çünkü ben bunu neden biliyorum? Daha önce de yaptığım için biliyorum arkadaşlar. İnşallah her şey güzel gönlünüzce olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir yorum bırakırsanız, bir beğeni bırakırsanız çok çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.